Müge Anlı'nın son bölümünde kahkaha tufanı koptu. Güzel haberi vermek isteyince Rahmi Özkan senin ağzına bakla ıslanmaz dedi. Bu esnada stüdyodakiler kahkahalara boğuldu. ATV ekranlarının sevilen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert programında kahkaha tufanı koptu. Ünlü gazeteci güzel haberler vermek isteyince avukat Rahmi Özkan ağzında bakla ıslanmaz dedi. Müge Anlı'yı tiye alan Özkan stüdyodakileri kahkahalara boğdu. Müge Anlı açıklamalarına şöyle devam etti. Size çok güzel bir yer gezdireceğim İstanbul'da. Şimdi adını vermeyeyim. Bu zamana kadar bilmediğim bir şeydi. Rahmi Özkan bu merak uyandıran açıklama üzerine kendini tutamadı. Özkan'ın yani bize söylemeyeceksin yerini dönünce göstereceksin öyle mi sorusuna Müge Anlı da evet yanıtı gelince olanlar oldu. Rahmi Özkan Müge Anlı'ya senin ağzında bakla ıslanmaz dedi. O anlar Müge Anlı ile Tatlı Sert stüdyosundaki seyircileri kahkahaya boğdu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.